Meow.
O, o videoya başla.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz. Bugün yanımda uzun zamandır görüşemediğimiz Atalay var.
Neredesin?
Ee, videoya geç başladık arkadaşlar.
Ee,
Özür dileriz. Atalay hoş geldin.
gördüm seni. Hoş bulduk.
<laughs>
Zaten o ortak kanalımız, ben bir şeye izinim yoktu. Şurada bir chest var. Onu da alırım bir dal.
Aynen kanka, sen onu al.
Allah! Aa, herif var.
Boşver gitti, gel.
Oh, neredesin? Heh.
Bu rotaya da kimse gelmiyor. Ben burayı rotayı çok seviyorum. Alamadım. Hah. Al kanka, sana item atayım. Al şunu. Şunu al.
Oo.
Sexy lady. Aha, adam tier iki, adam double'a gidiyor, koş.
Allah ko. Aa, double'ı biliyorum oradaki.
Ağzına sıçacağız bunu şimdi, koş.
Selam. Öldü.
Gel kanka.
Double nerede?
O gerizekalı gitti şimdi onu. Bir tane bölümünü açtı.
O ay, pantolon mantolon ver bana.
Dediğim gibi.
Ben
Ah kanka, şuna pantolon yok bende. Taş balta var. Al buğday da attım sana, belki ekmek <laughs> yaparsın.
ayıp lan. Ne yaptın şimdi?
<laughs> Hadi, hadi gidelim Osman, gel.
Niye bunu harcadın? Tamam hadi gidelim o zaman.
Kanka uzun zamandır seninle görüşemiyoruz. Vallahi çok özledim lan.
Aynen. Güzel oldu.
Al kanka attım. Taş ay, kılıç attım şeye.
Ne yapayım kardeş ben hemen?
Kullan.
Demir baltam var. Herif bana tahta kılıç at.
<laughs> Ama ee, kılıç her zaman iyidir, blokit yapıyorsun.
Ben kullanmıyorum kardeş.
Al kanka. Al ip de attım sana. Vurma lan.
<laughs> Dur. Çiğ tavuk eti yiyeyim ben de.
Al patates. <laughs> Ay elime sinek kondu.
Oh yeah, patates. <laughs>
Korktum lan, ne oluyor dedim. Lan sinek bas git lan.
Manyak sineklerden.
Oo kanka al şunu.
Eh at. Oo çökerim.
Alırım bir daha. Oha! Zincir setim lan.
Ne oldu?
Zincir setim diyorum.
Ha biliyorum.
Double'ın sağ tarafını sen, sen al kanka. Bir poh çıkmadı zaten, al.
Aynen. Hıyar çıktı. Yemek ver bana.
Al kanka. Bugün birkaç video e, Atalay'la gelir.
Aynen. Bir, iki, üç video falan.
Aynen, çünkü ben de e, kanalı boş bırakmayı hiç istemiyorum. Hafta içi de video çekmek istiyorum ama hafta içi de e, biliyorsunuz ben duyuru videosu söylemiştim.
Maalesef.
E, nasıl diyeyim, ben liseye başladığım için artık hafta içi de video çekemiyorum.
Aa, arkamızda herif var. Arkamızda herif var.
Keseriz acı, sorun değil. Oha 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 oha.
Vurun ağzına.
Oha, havada rekledim lan herifi.
Helal lan, ben de bu ay golden apple yedim ya.
Aa, bende golden apple var.
Al kanka sana bak ne attım.
Yeah. Ne yaptın? <gasps>
Değerli bir şey.
Hoppa, bir dakika. Şey, o, oltam, oltan var mı?
Bana item var mı? Yok kanka.
O, olta versene.
Yok ki olsam. Ben de sen bana vereceksin sandım.
Tam yok, versene olta.
<laughs> Yok ki diyorum.
Ver var. Var dediniz. Al pasta var. Yiyecek mi?
Al kanka ekmek at. Ay elma attım.
Ee, ay.
Elma.
Dur, al pasta.
Yok kanka yemek gel.
Ben yedim.
Kalsın. Seçim araçları geçiyor.
Ses.
Sizin oralarda geçiyor mu?
Daha geçmiyor.
Kanka sana değerli bir şey vereyim mi?
Ver. Olta mı?
Dıt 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 dıt.
<gasps> Zincir setim. <gasps> Ne?
Tamam tamam abi, büyüksün abi.
Elimle vurdum onu, merak etme. Boost attım yani. Aa, chest var burada. Hayır.
İçinde item bıraktım.
Fall damage yere kaçamadım. Al işte. Hıyar çıktı.
Senden önce çıktım. Yeah. O hep aynı itemden çıkıyor bana ya.
Tamam. Oley oley oley. Aa, olta var mı?
Olta çıksa ben kullanırım kanka, çıkmıyor.
Yok ya.
Ben olta prosuyum.
Ya he ya.
<laughs> Yok kanka kendimi övmek istemiyorum ama olta prosuyum.
Tabii canım. Videolarında da gördük. Ben onlardan daha pro olduğum için.
Aman abim adam adamı görsem mal mal oynuyor.
Olabilirler.
Ben tabii ondan proyum.
Bakın gençler, görüyorsunuz. Kendini nasıl övüyor.
Kardeş ya tamam tamam sustum.
Ya şaka yapıyorum ya kardeş ya. Tabii ki prosun.
<laughs> Ama adam şey ya. Baktım ki adam leader set. Hiçbir şey yok adamın.
Ya olta çıkmıyor.
Adam leader set kanka. Oynamayı bilmiyor. Bir baktım ben bir öldürdüm adamı. Tabii ondan proyum.
Aa he, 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 Mister Diablo. Dur şunları al. Belki işine yarar. Al.
Ya. Bekliyorum güzel item gelecek diye ben de.
O, olta versene.
Hadi gidelim Osman.
Olta.
Olta çıkmıyor. Harbiden çıkmıyor.
Oğlum niye çıkmıyor lan olta?
Olta hariç tüm e, PvP itemlarım var lan. Gel şuraya gelelim, belki buradan çıkar.
Bende yay da yok. Ok var, yay yok.
Anam. Gel kanka atla. Çibu çibu yapak.
<laughs> Gerek yok kardeş.
Çibu çibu yapak biraz.
Ben ya, ne yapıştırdın la?
Best <laughs> best boost.
Uçtum. Vallahi uçtum.
Uçtu uçtu kuş uçtu, ne yapacaksın?
Aa dur.
O zincir kask bende varmış. Yehe.
Olta buldum G G.
Ne?
Olta buldum G G diyor.
Versene.
Şaka lan, çıksa ben kullanırım diyeceğim mi? Tabii çıksa ben kullanırım ama yok. Çıkmadı.
Ha, çıkmadı mı?
Üst kata mı çıktın yeğen?
Yalanına bak. Yalanına bak, çıktı.
Vallahi çıkmadı, videoda izlersin görürsün.
Aa, buradan herif gelmiş, altın kask atmış yere.
Adamlar gelmiş oğlum buraya, gel gidelim.
Hadi gidelim Osman.
Kanka benim sesim iyi geliyor mu yoksa az mı geliyor?
İyi geliyor.
Arkadaşlar videoda sesim az geliyorsa kusura bakmayın çünkü mikrofondan dolayı olduğu için. Bağırmak zorunda kalıyorum ama bağırınca da annem de kardeşim bana bağır, ona da bana bağırıyor.
Hey. E, karşılıklı olarak.
Nokta kat yani.
Benim kısaca kısa çok kısa kıs kısık geliyordur.
Yok senin sesin çok iyi geliyor. Şey diyeceğim.
Yok, videoda öyle geliyor. Normalde hani şey
Bağır sen de biraz, evde teksin oğlum, bağır.
<laughs> yok la şey.
Aa chestler yerine ortaya koş. Ortaya koş, chestler yenilendi.
O Allahu Ekber.
Rıkı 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 rıkı.
Şey e, ben şey ya benim programda bende kısık geliyor. Sende kısık gelmez herhalde.
Bilmiyorum. Benim arkadaşlarım sesi hayvan gibi geliyor yani tam net. Skype'da nasıl geliyorsa.
Ha tamam o zaman sıkıntı yok.
İnşallah ortada adam yoktur da coşarız lan biraz. O G G o zaman, hadi yürü kanka.
Varsa da herifi öldürürüz.
Geldi.
Yandan herif geldi. Öldürek.
Abi sen daha gelmiş.
O Green Arrow. Ah, ya da Green Ball. Allah okluyor. Allah bana niye vuruyor?
Kanka önüme geçme, önüme geçme, sana vuruyorum. G G.
Ha öldürdüm.
Ananı ki arkadan geldi.
Aa Allah.
Elmas kılıcı var bunun. İt.
Öldürdüm.
G G. Kanka.
Altından öldürdüm şerefsizi.
Helal lan.
<laughs> Elmas kılıç bende kanki. Altından öldürdüm, rekt attım bebeğe.
Kanka adam adam adam.
Nerede nerede nerede?
Kanka onu sen kesene, canım çok az, elmas kılıcım var bir de.
Tamam. Gel. Nasılsın? Gel gel. Nereye gidiyorsun? Gel gel. Bak bak. Bak bir de yemek yedi. Gel, nereye kaçıyorsun?
Kanka diya var mı sende?
Gel.
Gel gel, kaçtıysa bırak gel, uğraşma.
Tamam. Yok ama çok hızlıydım.
Ah ah adam geldi.
Ee, nerede? Geliyorum.
Okluyor beni, sıçtık.
Dur geliyorum.
Ortada altın set gibi bir şey adam.
Ha yok la, alırız o zaman. Bende diamond kılıç var. Oğlum,
Tamam kanka gel o zaman. Tamam beni bir koru, beni bir koru.
oğlum altın.
Oltam var çünkü.
O versene ortayı.
Dur kanka al şunu.
<gasps> Yok la, bende demir şey var.
Al şunu.
Mal mısın oğlum ya?
Oltayı ben kullanıyorum kanka gel.
Allah herif bir yer. Ha, sen misin? Dur.
Al kanka bir tane sana gapple atayım, al attım şuraya. Kanka diye var mı?
Bana yok.
Hayır. Taş kılıç attım ya.
Ne oldu? Bende diamond var kardeş.
Kanka beni bir korusan, etrafa bak.
Al sana çakmak veriyorum. Al.
Çakmak bende dolu var oğlum.
He tamam. Ben ben
Kanka olta yapabiliriz ha. Olta yapmayı biliyor musun?
biliyorum ben.
Çubuğun var mı?
Var.
Al yap.
Bir tane var ama.
Kaç tane ipin var?
Ee, yok.
on iki tane var bende, al.
Aha. İki tane çubuk lazım ama. Başka bir tane var bende.
Var mı? Al şuraya attım bir tane.
Nereye?
Önüme attım al.
At.
Suya düşmüş.
Aa. Aa.
<laughs>
Eh tamamdır. Yalnız ortadaki chestleri aldık mı biz?
Ben aldım aldım. Bir bok çıkmadı. İki tane gapple çıktı sadece. Bir tanesi adamdan düştü, bir tanesi dışarı.
Tamam. Aa bir dakika. Üç tane gerekiyormuş lan.
Al kanka. Attım.
Aa.
Bende var olta.
Güzel. Allah vurma.
<laughs> Hepinize özür dileriz arkadaşlar.
Oğlum.
Ee, video on dakikada kapandığı için, yani ben de kendimi daha crackleyemediğim için ee, video kapandı ama hiçbir yerimizi kıpırdamadık. Aynı yerden tekrar başlattım videoyu. Çok çok özür diliyorum. Ee, bu soruna çok karşılaşabiliriz. Karşılaşabiliriz. Bo Boş ver siz ya. Şey kanka diye olsaydı diyorum. Diye kılıç yapardık. Bana da.
Aynen. Aynen.
O adam ben keseyim diye kılıcı alırdım da diye kılıcı sen almak zorundasın. Adam sen kes.
Ya ben, ben, ben aldım oğlum.
Aynen.
Herif ben aldım.
Ama canını ben düşürdüm.
Öldürdüm. Hayır oğlum ben alt, alttan nasıl vurdum?
<laughs> Şaka şaka. Aa, adam orada, adam orada, koş. Koş.
Oğlum alttan nasıl vurdum sen görmedin mi? Herif beni suya attı. Altından vurdum herife.
Geldi adam, geldi adam geldi.
Gel gel. Gel gel. Öldürdüm. O diamond çıktı herhalde.
Oha.
E, dört tane diamond var gel.
Kanka bana ver lütfen.
Gel. Oğlum ben ne yapayım zaten dört tane diamond.
Ver ödülünü de bana.
Ah. Ee, ah.
Iron var mı?
Dur. Iron.
Hı hı.
Yok. Iron pantolon var mı fazladan bu arada sende?
Yok.
Nerede öldürdüm lan ben herifi? İleride öldürdüm herhalde değil mi? Evet burada öldürmüşüm.
Oğlum. Kask yapmayı planlıyordum biliyor musun?
Demir kask mı?
Hı hı. Aa.
Ben de...
Diye kask yapacaktım.
Oha. Tamam sonra kılıç yapsana.
Yapsaydım ben. Kılıç yaptım zaten.
Ne yapacağım ama? Of çok geliştik la oley.
Kanka neredesin? Bu video çıkacak. Aha!
Aha tabii oğlum. Aha.
Deathmatch. Oo, bu adamı kesin alırız oğlum biz.
dört, üç, iki, bir. Salak. Allah. Gel bakalım gel. Dur.
Hey bu.
Bana ne? Direkledim. Al sana demir gel.
Demir lazım değil, bırak bırak.
Tamam sen.
Dia var mı?
Dia.
Hı hı.
Yok.
Yalancı.
Yok vallahi yok.
Tamam başla.
Tamam bir dakika. Oğlum baş başlama ne yapıyorsun?
Tamam hadi başlayalım. bir, iki, üç.
Bir dakika.
Dur kanka. Bir şey bakacağım.
Tamam.
Tamam başlayalım hadi.
Umurumda değilsin. Allah. Hayır.
Yiyeceğim seni. Alacağım.
Kanka bu ele bana sallan, videodayım oğlum.
Allah! Diamond kılıç öldü.
Ne? Kim aldı? Ben aldım.
Sen aldın.
G G arkadaşlar. Şimdi bir dakika köşeye geçelim, sonra konuşalım. Gel kanka, neredesin? Gel.
Bizim köşe gel.
Ve bizi izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ben de siz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Ve bay bay.